Geldiği zaman bize çok büyük iş düşecek.
Beraber olmak, bir arada olmak lazım. Çocuğun enerjisini yükseltmek lazım hep beraber. Anlaştık mı?
Orası biraz zor hocam.
Kerem burada olduğu müddetçe anlaşmadık hocam. Çünkü Şahin Kerem yüzünden gitti.
Saçmalamayın. Kerem'le ne alakası var ya? Bilip bilmeden konuşmayın.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyorsunuz ya? Ne Kerem? Ha sempatik?
Kerem söylesin hocam.
Aynen öyle.
Oğlum lafı dolandırmasanız ala. Laf dolandırdığınız kadar ringde dolanmıyorsunuz be. Adam gibi söyleyin şunu. Ne yaptılar işi size?
Elektriğimiz tutmadı diyelim yani.
Oğlum evlilik programı la bura, elektriği tutmamışmış. İyi, bir çay içik elektriği düzelsin o zaman. Oğlum bak burada konuşuyoruz. Adam gibi delikanlı gibi içinizde bir şey varsa söyleyin.
Uzatmayayım abi. Şahin bu arkadaşı sevmedi. Hepsi bu.
Ne demek istiyorsun lan sen?
Ha?
Hey beyler! Hoca var ha burada.
Ya görmüyor musun Kadri abi?
Ağzınıza bir ayar çekin. Yoksa o ayarı ben çekerim elimle.
Hocam bütün sorun bu işte. Ya cümle alem Kerem'in tarafındasınız. Biz yokuz yani. Bizi üzen de bu. Şahin'i de öyle.
Kerem bu salona geldiğinden beri tadımız tuzumuz kalmadı hocam. Özellikle Şahin'in.
Ulan siz ne ara böyle oldunuz? Ne ara böyle oldunuz? elli kere sordum sana bir sorun var mı dedim. Yok dedin hocam. Bu ne o zaman şimdi?
Ben size daha önce de söyledim hocam. Ben bir şey bilmiyorum.
Hadi bırak ya.
Oğlum siz ne yapmaya çalışıyorsunuz lan? Ha amacınız ne lan sizin?
Ya sen buraya ait değilsin oğlum, anlamıyor musun sen?
Ulan sen geldiğinden beri her şey bozuldu. Defol git lan! Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ne yapıyorsunuz siz? Kerem! Hayır! Kerem! Bana bakın lan! İkiniz de sabrımın sonuna geldiniz, duydunuz mu? Bunu bilin lan!
Püf size be. Siz böyle mi arkadaş olacaksınız lan?
Hocam bu çocuk benim arkadaşım falan değil. Ben tamamım yani. Bende tahammül falan kalmadı. Ya o gitsin ya ben gideyim. Sıkıntı değil.
Ben de.
Bir şey söyleyeyim. Benim de size tahammülüm kalmadı. Onu ne yapacağız? Ha?
Ya bu deveyi güdersiniz oğlum ya da hep beraber buradan defolup gidersiniz.
Öyle demeyin hocam. Belki de arkadaşlar gerçekten haklılar. Eğer benim burada olmam onlara huzursuzluk veriyorsa ben buradan çeker giderim hocam.
Kerem. Saçmalama.
Ne demek saçmalama Nesli? Şahin beni hiçbir zaman sevmeyecek. Sen bunu benden daha iyi biliyorsun.
O yüzden beyler, benim tek bir isteğim var. O da o şerife yaptıklarının hesabını sormak. Şahin'in intikamını almak. Tamam mı hocam?
Tamam değil. İntikam intikam yok. Bitti.
Bitmedi hocam. O şerif ettiklerini bulmadan da bitmeyecek.
Lan bırak lan poz kesmeyi. Sen o şerifi indirecek olsan ringde turnuvada indirirdin artist. Boş yapma.
Göreceğiz.
Elleri alayım. Alayım alayım. Siz bu kadar çok konuşmazdınız ya. Niye böyle oldu?
Neyse.